E-ticaret sektöründe yeni nesil alışveriş sloganıyla müşterilerine birçok kategoride ürün çeşitleri sunan geridonder.com firmasına konuk oluyor ve firma yönetim kurulu başkanı Sayın Umudum Balyer'le gerçekleştirdiğimiz röportajı hep birlikte izliyoruz.
İsmim Umudum Balyer. Yaklaşık 6 yıldır uluslararası bir firmada yönetim kurulundaydım. Sektörümüz için yapmış olduğumuz çalışmalar için yaklaşık 1,5 yıldır bir altyapımız var. Geridonder.com.tr olarak halkın sesi olarak geliyoruz. Muhteşem bir çalışma yaptık. Gerçekten yaptığımız çalışma hem halkımızı hem esnafımızı çok ciddi anlamda rahatlatacak bir çalışma oldu. Burada yapmış olduğumuz çalışmalarda öncelikle hedefimiz zaten esnaflar oldu. Bugün pandemiden dolayı biliyorsunuz ki bu süreçte çok ciddi sıkıntılar çekiyor esnaflarımız. Bunlara rahatlatma açısından esnaflarımıza komisyon bedelleri almadık. Yapmış oldukları hiçbir satıştan komisyon bedeli almıyoruz site olarak. Artı esnaflar istediği kadar ürünlerini tanıtabiliyor. Peki geridonder.com.tr'nin açılımı ne? Ellerinde mutlaka bütün esnafların stok malları var. Bizim ilk hedefimiz satamadıkları stok mallarını paraya çevirip esnafın elinde kalan ürünleri paraya çevirmek. Yani onlara öncelikle bu konuda katkı sağlamak istiyoruz. Geri dönderin anlamı da bu. Yani elindeki stok malların tekrar paraya dönmesi. İkinci bir olanak ne? Komisyon bedelleri. Bunlar esnaflar için çok önemli. Sistem olarak komisyon bedeli almıyoruz ve istedikleri kadar sınırsız ürün tanıtabiliyorlar ve esnafların reklamlarını biz yapıyoruz. Yani reklam bedeli ödemiyorlar. Bu konuda esnaflar çok rahatlıyor. Peki sitemizin genel olarak hedeflediği konular nelerdir? Biz bireylere de bu konuda destek çıkmak istiyoruz. Bir ev hanımıdır, bir normal çalışmayan arkadaşlarımıza da destek çıkıyor. Bunlar da 45 TL karşılığında sitemize üye olabilecekler. Oradan istedikleri kategorilere göre bir ticaret alanı açabilecekler kendilerine ve evlerine ek gelir getirmiş olacaklar. Halkın sesi dememizdeki amaç şudur. İl temsilcileri sahada bütün esnaf ve bireylerle ilgilenecek. İl sorumlularımız sahada dönen cirolardan ciddi paralar kazanacak. Yani biz burada sektörümüzü kurarken sadece biz kazanalım mantığıyla hareket etmedik. Hem esnafı güçlendirmek, halkın sesi olmak, halkın yanında olmak, hem bireyleri güçlendirmek, hem çocukların istedikleri arzuları yerine getirebilmek, hem halkımızın hafta sonu yapacağı çalışmalarda onlara faydalı olabilmek. Yani bu site öyle bir site oldu ki tamamen halkın sesi diyoruz.